Herkese selam dostlar. earnapp'ın ikinci videosuyla karşınızdayım. 5,5 günlük, yani yaklaşık 5,5-6 günlük kazancımız 10 dolar oldu. Ben de bir video çekeyim dedim. Çok da güzel bir haberim var. Birazdan söyleyeceğim. earnapp'ın haberi var doğrusu. Benim haberim yok. Çok güzel bir güncelleme geldi. Bir çekim, yani para çekimle ilgili bir güncelleme geldi. Çok da hoşunuza gidecek. Arkadaşlar sisteme dilerseniz referans linkimle üye olabilirsiniz. İşte referans linkimi birazdan dediğim yani açıklama kısmında ve yorumda paylaşacağım. Referans linkimde de kaç kişinin kayıt olduğunu görebiliyorum. Onu da birazdan sizler için paylaşacağım ve onların kazançlarını da göstereceğim. Tabii tam kazançlarını değil, %10'luk kazançlarını görebiliyorum. Şimdi arkadaşlar sisteme dahil olduktan sonra sizin bilgisayarınızın işletim sistemini istiyor. Windows, Linux ve Raspberry macOS var. 4 tanesinden birisi için sizden hani hangisi diyor ve size bunun kurulum dosyasını indiriyor bilgisayarınıza. Kurduktan sonra arkadaşlar şöyle bir sayfa geliyor. Yani şu programımız. Sign out yazan yer var ya arkadaşlar. Sign out yazan yer sign in oluyor. Oraya tıklıyorsunuz. Sisteme kayıt olduğunuz maille giriş yapıyorsunuz. Daha sonra görüyorsunuz bakın pause yazıyor değil mi? Pause earning. Yani durdur diyor. Siz durdurmaya basmayın tabii ki. Çünkü durdura bastığım anda artık bilgisayarımın internet hızını kullanamayacağı için bu şekilde para kazandırmayacak bize. Şu an 600 MB'da 30 centlik bir kazanç vermiş. Arkadaşlar parmağımı kapatmamın sebebi de orada mail adresim yazıyor. O yüzden parmağımı kapatıyorum. Yani yanlış anlamayın. Şimdi orayı kapattım arkadaşlar. Şimdi 10 dolarlık bir kazancımız var. Bu 10 doları nasıl çekebiliriz? Şimdi size PayPal var. Bakın birçok arkadaşım yorumlarda PayPal'ı sormuş. Arkadaşlar PayPal Türkiye'de yasak olduğu için çekim yaptınız diyelim. Hani yurt dışından bir kişiye gönderdiniz. Bozum yaptıracaksınız. Yani %10 da olacak ama 10 doların 1 doları, yani 100 doların 10 doları belki daha fazla alacaklar sizden. Bu şekilde hani parayı boşa vermiş olacaksınız gibi düşünün. Ben PayPal'dan çekmeyin. Alın bunu. Amazon Gift yapın. Türkiye yapın. Amazon Türkiye'den istediğiniz şekilde. Yani 25 dolar yapmak burada kaç gün biliyor musunuz arkadaşlar? İnternetiniz çok kötü diyelim. Yani gerçekten çok kötü bir internetiniz var. 20 günde 25 dolar yaparsınız. 25 dolar da bugün kaç para biliyor musunuz arkadaşlar? Ya 350 lira falan yapıyor yani. 350 lira sizin elektrik faturanız her türlü çıkarır. Yani internet faturanızı zaten çıkartır. Düşünün yani kendi başına bilgisayar açık kalıyor ve size para kazandırıyor. Bu arada earnapp'ın ilk videosunda benim referans linkimle kayıt olan bütün arkadaşlarıma teşekkür ederim. 87 tane arkadaşım benim referans linkimle kayıt olup para kazanmaya başlamışlar bile. Yani şunlar 15 dolar, 16, 14 dolarlık bir kazançlar aslında. Ben %10'larını görebiliyorum. Umarım öğrenci arkadaşlarım vardı işlerinde ve onlara bir nebze de olsa yardımcı olabilmişimdir. Şimdi arkadaşlar şurada görüyorsunuz benim şu an Kazım yaptığım, yani bilgisayarımda çalıştırdığım bir tane bilgisayarım var şu an. Onu da çalıştırıyorum. Yani bir tane bilgisayarım dedim, bir tane internet bağlantısı olması gerekiyor. Bir internet bağlantısına 4-5 bilgisayar bağlayamıyorsunuz. Çünkü bir internet bağlantısını bağlıyor. Mesela örnek veriyorum. 3 tane eviniz var değil mi? İşte eviniz, sizin eviniz, kardeşlerinizin evi vesaire vesaire. Üçünden ayrı ayrı bilgisayarlarla girerseniz burada 3 tane device gözükür. Çünkü 3 ayrı internet var. O zaman olur. Sıkıntı yok. Onların üçüyle de kazım yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu şekilde bir kazanç sistemi. Zaten birçok defa buradan para çektik biz yani. Çeken arkadaşlar da var. Bu benim farklı bir mailim. Sadece bu videoyu çekmek için kullanıyorum. Umarım sizler de görürsünüz. Yani bilmiyorum. Umarım güvenip yapabilirsiniz. Güvenmeyen insanlar var. Hiçbir şekilde bu devirde zaten insan babasına bile güvenemiyor. Bir şey diyemem. Ama bugüne kadar bir sorun yaşamadım. Ödemelerde de bir sorun yaşamadım. Umarım siz de hiçbir sorun yaşamadan sistemi çözersiniz. Şu an benim referans linkimi görüyorsunuz. Zaten açıklama ve yorum kısmına da ekleyeceğim. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bu şekilde videolarım geliyor zaten sürekli ve gelmeye devam edecek. Allah'a emanet olun. Bay bay.